Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır diyor. Yapısına göre 3'e ayırıyoruz sözcükleri. Yapım eki almamış sözcüklere biz ne diyoruz? Basit yapılı sözcük. En az bir yapım eki almış sözcüklerimize türemiş yapılı sözcük. İki sözcükten oluşanlara da birleşik yapılı sözcük diyoruz. Bakalım. Deli Ozan olarak da anılan Faruk Nafiz şiire aruzla başlayacak ancak daha sonra hece ölçüsüne yönelecektir. Sözcüğümüzün kökü aruz. Aruz ve aruzla yani ileyi getirdik, bu sözcükte birleştirdik. Şimdi aruz isim kökü. Aruzla aruz ile, ile isim soylu sözcüklerle birleşirse adı vasıta hali olur. Yani vasıta hali eki. Bu ek de nedir arkadaşlar? Çekim ekidir. O zaman bu sözcükte yapım eki yok. Bu sözcük nasıl yapılı oldu? Basit yapılı oldu. Şimdi diğer seçeneklere geçmeden önce size bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar sıfat fiillerin bazıları şunlardır. Mez, ar, dik, ecek ve miş. Hani tamamı şu: an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Ama bunların an ve ası kısmını almadık. Mez, ar, dik, ecekmiş kısmını aldık. Neden? Şimdi bu ekler sıfat fiil eki de olabilir. Ek eylem veya kip eki de olabilir. Sıfat fiil eki olduğunda bu ekler yapım eki oluyor. Ek eylem veya kip eki olduğunda çekim eki oluyor. Peki ben bunu neye göre ayıracağım? Şuna göre. Arkadaşlar bu ekler cümlelerde yüklemin arkadaşlar son sözcüğünde, çünkü yüklem birden çok sözcükten oluşabilir. Yüklemin son sözcüğünde yer aldığında bu eklere biz çekim eki diyeceğiz. Bu ekler yüklemin, yani cümlede yüklemin dışındaki sözcüklerde, yüklemin dışındaki sözcüklerde yer aldığında biz bu eklere ne diyeceğiz? Yapım eki diyeceğiz. Genel kural budur arkadaşlar. İstisnalar var ama bu kural bayağı bir işinizi görür yani. Demek ki neyi bulmalıyız? Yüklemi. Yüklemin son sözcüğünde ise çekim eki, yüklemin dışındaki sözcüklerde ise ne diyeceğiz? Yapım eki. Bakalım. Perdelerini yeni açmış bu tiyatroda birçok genç oyuncu kendini ispatlamaya çalışıyor. Çalışıyor yüklem. Bakın gördüğünüz gibi mış, mış, mış eki açmak fiiline geldi. Açmış. Şimdi yüklemin dışında olduğu için sıfat fiil eki, burası fiil kökü, tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Ne oldu bu sözcük şimdi yapısına göre? Türemiş oldu. Tamam. 1923'ten sonra yazılmış sanat eserlerinde eşine az rastlanır dil oyunlarıyla karşılaşırsınız. Bu sözcüğü bir çözelim. Bunun kökü rast. Rast isim, doğru demek. Rasttan rastlamak, denk gelmek anlamında. Rastlamaktan rastlanmak. Ir burada sıfat fiil eki. Çünkü niye sıfat fiil eki? Karşılaşırsınız yüklem. Ir eki yüklemin dışındaki bir sözcükte kaldı. Burası isim kökü. Rasttan rastlamak, isimden fiil yaptık. İsimden fiil yapım eki. Rastlanmak, bu defa da fiilden fiil yapım eki aldık. Bu bir sıfat fiil eki. Tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Yani bu sözcükte ne oldu? Türemiş yapılı oldu.
Onun hikayelerinde günlük hayata ait birçok olayla ve tanıdık yüzle baş başa kalırsınız. Kalmak yüklem ve gördüğünüz gibi dık dik yüklemin dışında kaldı. O zaman tanımak fiil, dık dik eki sıfat fiildir. Yani burası fiil kökü, dık dik yüklemin dışında olduğu için sıfat fiil eki ve tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım eki. Yani yapım eki olduğuna göre yapısı da ne oldu bu sözcüğün? Türemiş oldu. Oğuz Atay romanlarında okuru ruhun çıkmaz sokaklarında bir başına bırakır. Bırakır yüklem, gördüğünüz gibi mazmez yüklemin dışında kaldı. Zaten nasıl sokak? Çıkmaz sokak. Burası sıfat görevinde kullanıldı. Neden? Çünkü sıfat fiil eki aldı. Çıkmak fiil, mazmez sıfat fiil, şurası fiil kökü, şurası fiilden isim yapım eki sıfat fiil eki. Dolayısıyla bu da türemiş oldu. Bizim sorumuzun cevabı da A seçeneği, yani basit yapılı sözcük oldu.